Herkese merhabalar. Didim Akbük'teyiz. Sizlere bugün burada çok güzel iki tane portföyümü tanıtmaya geldim. Öncelikle hemen bu arkamda görmüş olduğumuz konutu tanıtacağım arkadaşlar. Şöyle bir söz vardır. Sürrete aldanan hakikati ıskalar. Şurada şunu demek istiyorum. Fiyatımız beş buçuk milyon. Son ne olur diyorsanız da bu sıralarda mal sahibi beş milyona kadar verecek arkadaşlar. Akbük'te kooperatif arsaları dediğimizde Hekimler olsun, Yenipınar olsun, Çukur mevki olsun ama en iyisi hangisi derseniz arkadaşlar şu an yol alanıyla baktığımızda, konutlaşma alanıyla baktığımızda en iyisi arkadaşlar Cankon mevki. Burası büyük bir parsel, üç tane parsel var. Hatta siteye ait de aşağı tarafta çok güzel bir havuz alanı var arkadaşlar. Yan tarafımızda bitmiş müstakil villalar var. Villalar on yedi buçuk milyondan başlayan, hatta biz sürekli sizlere tanıtmış olduğumuz bir tarafta da orada sekiz milyona da yakın villalarımız var arkadaşlar. Burası kooperatif pes olmuş. Tamamıyla siz tip proje yapıyorsunuz. Yani bu görmüş olduğumuzun projesinin aynısını yapıyorsunuz. Bunu size niye tanıtıyorum? Bölgede baktığımızda iki artı birler dört buçuk ile dört yedi yüz elli arası daire fiyatları isteniyorken sizlere geniş bahçe payına sahip üç artı bir arkadaşlar. Üst katta üç tane odası var. Aşağı katta mutfak alanımız ve salon alanımız var. Bir W C, üst katta da bir genel kullanım banyo alanımız var. Üst kattan da şu balkon alanında çok güzel de deniz manzaramız var. Şimdi burası sizi sarmazsa bunun yan tarafı da aynı metrekareye sahip arsamız var. Onun fiyatı da üç milyon. Bu sıralarda da ufak bir pazarlığımız var arkadaşlar. Ama sizler iki kişiyseniz eğer burayı da bir tadilata sokup yan tarafa da güzel bir villa yaparsanız da altı yüz yirmi metrekare çok güzel bir iki tane yan yana villa yapabilirsiniz. İleride iskanını aldıktan sonra da bunları iç salondan da birleştirip güzel bir konut villa yapabilirsiniz arkadaşlar. Akbük'te denize iki kilometre mesafede en elit kooperatif sitelerinden birindeyiz. Kooperatif olunca da kafanız karışmasın. Kooperatiften fes olmuş, tamamıyla tapu, müstakil tek sahibisiniz. Hiçbir kooperatifle işiniz yok. Tamamen site yönetiminde. Sadece burada da aylık bir yüz veya iki yüz T L bir aidatımız var arkadaşlar. Bakın baktığımızda yol düzenimiz çok güzel, çevre düzenimiz çok güzel ve merkeze en iyi rahat inebileceğiniz, aşağıya indiğinizde de en güzel denizi, plajı olan bir e, kıyı hattımız var arkadaşlar. Kumsalımız iyi. Aşağıya indiğinizde şezlong alanları, restoranlar, kafeteryaların olduğu bir sahil hattını, hatta burada elektronik bisikletlerle bile rahatlıkla ulaşımını sağlayabilirsiniz. Konutumuz burası arkadaş. Fiyatımız beş buçuk milyon. Eğer ki bizlere son ne olur diyorsanız, ilk defa da böyle bir fiyat tabiresi şey yaptım. Normalde pazarlığa açık diyoruz. Son ne olur diyorsanız şu sıra beş buçuk milyona sadece bu kısmı alıp bu arsasıyla birlikte alabiliyorsunuz. Evet, şimdi buraya tanıtalım.
Yan tarafta da aynı metrekareye sahip, hatta yeni tip proje yapmak isterseniz de bu tiplerden de üç katlı olarak yapabiliyorsunuz. Buradan bizim ana giriş alanımız var. Buradan sarı sınırımız burası. Ta öbür daha köşeden geldiğimiz yere kadar da evin bahçe sınırıydı. Bu sınırdan da şu taş duvara kadar da bizim arsa sınırımız arkadaşlar. üç yüz on üç on beş otuz imarlı, yani taban oturumuzda kırk beş veya kırk sekiz metrekare taban oturumuz var. Üst katta da biraz balkon çıktısıyla da elli beş metrekare, yani yüz yüz beş metrekare bir rahat bir iki katlı dubleks yapabiliyorsunuz. Bu arsamızın fiyatı da üç milyon arkadaşlar. Bunda da kısa bir süre içinde cüzi bir pazarlığımız var. Biz bir geçen günlerde iki gün önce yeni bir ailemizi arkadaşlar şunun yan tarafını sattık. Ee, İstanbul'dan proje anlaşmasıyla onlara da buradan selam olsun. Ee, oraya da yeni bir villa yapacağız. Site içerisinde bunun haricinde satılık olarak bir tane burası var, bir tane de arka bölümde var. Onu da yakın zamanda sizlere tanıtımını yapacağız arkadaşlar. Güzel bir bölge. Bakın buradan tek yolda gittiğinizde hemen daha demin anlattığım gibi çok güzel bir sosyal alanların olduğu yere doğru gidiyoruz. Evet, Akbük'teyiz. Burada maliyet ne dersiniz de arkadaşlar? Şimdi baktığımızda inşaat metrekare fiyatları yirmi beş bin liraya dayandı. Hatta eğer biraz daha lüksünüze inanıyorsanız da, hani harcamayı seviyorsanız otuz otuz beş bin lira kadar inşaatta para şeyi yok. Bu sizlerin nereden alışveriş yaptığınıza, nereye ne ödemenize de bağlı arkadaşlar. Burada da ortalamada iki yedi yüz elli üç milyona yakın bir inşaat maliyette sıfır bir bölgeye baktığınızda güzel bir e, villa yapabilirsiniz arkadaşlar. üç artı bir dubleks daireler şu an güzel sitede altı altı buçuk milyonken siz burada sıfır birebir arkamızdaki görmüş olduğunuz villayı yapabilirsiniz ve burada sizin taban oturumuz kırk beş olduğu için de ortalamayı da iki yüz elli iki yüz altmış metrekare çok güzel bir bahçe alanınız çıkıyor ve buna site içerisinde e, diğer mal sahipleri havuz yapmış. Kendine ait otopark alanı yapmış, hatta ayrı giriş bahçe alanı yapmış ve nizami şekilde de çok güzel de bir toprak alanı kalmış. Ve ben o villaların da sizlere drone görüntülerini eklemesini yapayım. Zaten buralarda misafir olarak geldiğinizde de kim ne yapmış beraber gezeriz. Hangi tip proje istiyorsanız da birlikte güzel bir e, proje yapabiliriz arkadaşlar. Buranın artısı da nedir? Eğer ki şu an böyle bir maliyetiniz var, burayı alıp tadilata sokarak e, güzel bir ufak bir içeride hiç oturulmamış, hiç kullanılmamış bir ağır masrafı yok. Sadece uzun zamandan beri bakımsızlığından dolayı böyle yalnızlığına terk edilmiş. Ben içeriye gezdim, dolaştım ama sadece bir anahtar e, şeyinden dolayı içeriye bugün gösteremiyorum. Mutfağı yenilenmiş, üst katta üç tane odamız var. Şu alandan, yani yatak odasının olduğu yerden de muhteşem şekilde Akbük Körfezi'ne hitap eden deniz manzaramız var. Buranın fiyatı beş buçuk milyon. Son ne oluru çok soruyorlar bize. Biz de diyoruz ki son ne olur buranın beş milyon arkadaşlar. Şu kısa saray içerisinde. Buranın da pazarlığı var. O da çok kısa, çok cüzi arkadaşlar. Kısa zaman içerisinde cüzi bir pazarlığımız var. Yani bir elli bin lira, kırk bin lira bir pazarlık yapabiliriz. Buraya da bir siz yeni bir müstakil e, villa yapabiliyorsunuz kendinize yanak komşusunu arkadaşlar. Harfiyat masrafınız az. E, beton olarak hani bazı yerlere yüksek tepelerde yüksek gidiyor. Bütün harfiyat, e, nakliyat ücretleri yüksek oluyor. Burası öyle bölge değil arkadaşlar. Maliyet olarak da en güzel bir konumdayız. Yani villa yaparken de bunlar da çok önemli. Ve yaşantısal olarak da yani Akbük'teyiz. Deniz manzaralı bir konumda bir yer yapmak istiyorsunuz ama merkezden de kopmak istiyorsunuz. En kısa aralıklı mesafeye gidebilecek konutlardan birideyiz. Biz sunumumuzu yaptık. Daha detaylı bilgiler için lütfen bize iletişim numaralarımızdan e, ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başka bir çekimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.